Piknik falan mı yapıyorsunuz siz?
Ha, büyüm işe yaradı.
Kaptan!
İşte döndünüz.
Simi!
Daha beteri de olabilirdi kaptan. Hala bir kurbağa olabilirdiniz.
Çene çalmayı bırakın da kurtarın beni!
Hoş geldiniz Jolly Roger tayfası. Bir korsan cenneti denizlerde. Çapa zincirleri paslı, süpürge eski ve tozlu. Çorapların daima ıslak, çünkü güverte çok sulu. Hoş geldiniz, katılın bizlere. Bayrağımızda Jolly Roger yazılı, kızıl siyah çizgili. Tanınmış bir gemidir bu, önünde sazan balığı kafası. Hey ho Jolly Roger, bayrak çeken ilk korsan gemisi. Hey ho Jolly Roger, bu sudaki köhne gemi.
<laughs> Bu harikaydı. Wow, dur dur dur. Hayır Bones, bu çok hızlı.
Bayrağımızda Jolly Roger yazılı, kızıl siyah çizgili. Tanınmış bir gemidir bu, önünde sazan balığı kafası. Hey ho Jolly Roger, bayrak çeken ilk korsan gemisi. Hey ho Jolly Roger, bu sudaki köhne gemi.
Ay.